LGS Tuba hocamdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mevsimler ve iklim ünitesini anlatacağım. Bu üniteyi hazırlarken hafıza tekniklerini kullandım. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet, dünyamızın şekli. Dünyamız arkadaşlar ekvatordan şişkin ve kutuplardan basık bir yapıya sahiptir. Ve bu şekilde biz ne diyoruz arkadaşlar? Geoid diyoruz. Dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin yapısına ben ne diyormuşum arkadaşlar? Geoid diyorum. Peki arkadaşlar bunu neye benzetebilirim? Bunu aslında şişman bir çocuğa benzetebilirim arkadaşlar dünyamızı. Çünkü bakın burada görmüş olduğunuz gibi şişkin bir yapısı var ve kutuplara doğru arkadaşlar dünyamız ne yapıyor? Giderek daralıyor. Ve ekvator arkadaşlar kuzey yarımküreyi ve güney yarımküreyi tam ortadan ikiye ayırmış oluyor arkadaşlar. Evet, dünyamız arkadaşlar dimdik bir şekilde değil, eğik bir yapıya sahip. Bu eğiklik derecesi ne kadar arkadaşlar? 23 derece 27 dakikalık bir eğikliğimiz var. Ve bunu aslında dünyayı kalbur bir insana benzetebiliriz. Bakın dünyamızın beli ne yapmış arkadaşlar? Beli adeta bükülmüş. 23 derece ve 27 dakikalık arkadaşlar bir eksen eğikliğine sahip. Ayrıca dünyamız arkadaşlar dönüşünü her zaman batıdan doğuya doğru, yani saat yönünün tersine doğru dönmüş oluyor arkadaşlar. Tam olarak bakın saat yönünün tam tersi bir şekilde dönmüş oluyor. Dünyanın kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesi sonucunda da arkadaşlar gece gündüz meydana geliyor. Dünyamızın hareketi arkadaşlar, dünyamızın iki türlü hareketi var. Birincisi arkadaşlar günlük hareket, diğeri de yıllık hareket. Peki günlük hareket sonucunda neler meydana geliyor arkadaşlar? Günlük hareketi biz tam olarak 24 saatte tamamlamış oluyoruz ve bunun sonucunda da gece gündüz meydana geliyor. Ayrıca günlük sıcaklık farkları da meydana geliyor. Eğer dünyanın güneşe dönen yüzü arkadaşlar her zaman gündüz, güneşi görmeyen tarafı ise arkadaşlar her zaman gece oluyor. Bir de yıllık hareketimiz var arkadaşlar. Dünya tam olarak güneş etrafındaki dolanımını 365 gün 6 saatte tamamlamış oluyor. Biz buna da bir yıl diyoruz arkadaşlar ve bu dolanma sırasında 4 mevsim meydana gelmiş oluyor. Evet. Bizim bir tane arkadaşlar güneş apartmanımız var. Bu güneş apartmanındaki, bakın bu güneşimiz. Güneş apartmanımızın üst komşusu kimmiş? Hemen bakalım arkadaşlar. Güneş apartmanımızın üst komşusu hiçbir zaman unutmuyoruz, 21 Mart'mış. Kimmiş arkadaşlar? 21 Mart. Bundan 3 ay sonra, yani tam olarak yanına bir komşu daha taşınıyor. Bunun ismi de arkadaşlar kimmiş? Bakın sol taraftaki komşusu kimmiş arkadaşlar? 21 Haziran.
Tekrar 3 ay sonra bir komşu daha taşınıyor arkadaşlar. Bu komşumuz da kimmiş? 23 Eylül. Bakın alt komşum da kimmiş arkadaşlar? 23 Eylül. Güneşimizin tam yanına arkadaşlar tekrar 3 ay sonra biri daha taşınıyor. Bu da arkadaşlar kimmiş? 21 Aralık. Hiçbir zaman unutmuyorum sorularda. Bazen sorularda size tarihleri vermez arkadaşlar. Bakın dünyanın güneşe konumu 21 Mart'ta tam olarak bu şekildedir. Yani güneşin tam üstündedir. Ve sizin aklınıza gelmesi için arkadaşlar ne diyeceksiniz? Güneşin tam üstünde olduğu tarih, yani üst komşum kim? 21 Mart. 3 ay sonra kim olacak arkadaşlar? Sizin sol taraftaki komşunuz 21 Haziran. Alt komşunuz arkadaşlar 23 Eylül. Sağ taraftaki komşunuz arkadaşlar 21 Aralık. Özellikle 21 Haziran'ı ve 21 Aralık'ı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Bakın sol taraftaki 21 Haziran, sağ taraftaki de 21 Aralık olacak. Mevsimlerin oluşması. Az önce arkadaşlar, az önceki şeklin, bakın az önceki hafıza tekniklerinden yararlandığımız şeklin gerçek hali şu şekilde arkadaşlar. Bakın dünyanın dolanımı sonucunda bu tarihlerde arkadaşlar dünya burada, yani 21 Haziran'da dünyanın konumu arkadaşlar güneşe bu şekilde, 23 Eylül'de bu şekilde, 21 Aralık'ta bu şekilde ve 21 Mart'ta arkadaşlar tam olarak gördüğünüz gibi tam üst tarafında. Peki bunun sonucunda neler meydana geliyor arkadaşlar? Mevsimler meydana geliyor. Aslında mevsimlerin oluşmasında birincisi eksen eğikliği etkili, diğeri de arkadaşlar dünyanın güneş etrafındaki dolanımı etkili. Hemen 2019 LGS sorumuza bakıyorum. Şekillerde dünyanın güneş etrafında dolaşırken oluşan iki farklı konumu, tabloda ise hangi yarımkürede olduğu belirtilmeyen eş yükseltilerdeki K ve L şehirlerinin Ocak ve Temmuz aylarındaki sıcaklık ortalamaları verilmiş diyor arkadaşlar. Bakın bu şekli birleştirdiğim zaman eğer güneşi birleştirirseniz arkadaşlar, hatırlayacak olursanız eğer dünya üstte olsaydı kimdi üst komşum? Benim 21 Mart'ta ama üstte değil şu anda. Benim sol taraftaki komşum kimdi? 21 Haziran'da arkadaşlar. 21 Haziran. Alt komşum hatırlayacak olursanız 23 Eylül'dü. Ama şu anda o yok arkadaşlar. Ve benim sağ taraftaki komşum kimdi? 21 Aralık. Bunları yazdıktan sonra arkadaşlar buna göre diyor tablodaki verilerden ve dünyanın konumlarından yararlanarak K ve L şehirleri ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Yani bakın siz dünyanın şekline bakarak arkadaşlar tarihleri eğer yazmazsanız bu soruyu maalesef çözemeyeceksiniz. Ama şu anda tarihleri çok kolay bir şekilde bakın ne yaptık, yazmış olduk arkadaşlar. Şimdi bakalım K'nın Ocak ayındaki sıcaklığı arkadaşlar, şu 23 Eylül sileyim kafanız karışmasın.
Ocak ayındaki sıcaklığı -6, Temmuz ayındaki sıcaklık ortalaması ise 21 derece. Yani dikkat ederseniz aslında Türkiye nerede arkadaşlar? Kuzey yarımkürede. Bize çok benzer değil mi? Hani Ocak ayında -6 olması ve Temmuz'da 21 derece olması bizim için çok normal bir şey. Demek ki K da bizim gibi arkadaşlar nerede yer alıyor? Kuzey yarımkürede yer almış oluyor. L'ye bakacak olursanız arkadaşlar Ocak ayındaki sıcaklığı 23 derece, Temmuz ayındaki sıcaklığı ise arkadaşlar -4 derece. Yani kuzey yarımkürede hiçbir yerde arkadaşlar Ocak'ta 23 ve Temmuz'da -4 derece göremezsiniz. Demek ki L nerede o zaman? Demek ki Temmuz onun için kış ayı, yani kış zamanı ve Ocak onun için yaz zamanı. O zaman bu bizim tam tersi olduğumuz yerde, yani nerede arkadaşlar? Güney yarımkürede yer almış oluyor. Buna göre tablodaki verilerden ve dünyanın konumlarından yararlanarak K ve L şehirleriyle ilgili hangilerine ulaşılabilir diyor sorumuzda. Dünya birinci konumdayken, yani buradayken L şehrinde yaz mevsimi yaşanır. Arkadaşlar L şehri nerede? Güney yarımkürede yer alıyor. 21 Haziran L şehri için yaz mevsimi mi? Hayır. Güney yarımkürede yer alan biri için arkadaşlar kış mevsimi olacak. O yüzden bunu siliyorum. Hemen B seçeneğine bakıyorum. İkinci konumdayken K şehrinde kış mevsimi yaşanır. İkinci konum hangi tarih? 21 Aralık. Ve K şehri nerede yer alıyordu arkadaşlar? Kuzey yarımkürede yer almış oluyordu. Demek ki arkadaşlar cevabımız ne olacak? Evet, cevabımız ne olacak arkadaşlar? Tabii ki B seçeneği olacak. Çünkü 21 Aralık tarihi Kuzey Yarımküre için tabii ki kış mevsimi. Hemen devam ediyorum.
Eksen eğikliği olmasaydı neler olurdu? Hemen bakalım arkadaşlar. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı hiçbir zaman değişmeyecekti ve bunun sonucunda da arkadaşlar mevsimler oluşmayacaktı. Güneş ışınları ekvatora yıl boyunca dik açıyla gelmiş olacaktı arkadaşlar. Ayrıca yıllık sıcaklık farkları da meydana gelmeyecekti ve gece gündüzün sürede her zaman birbirine eşit olacaktı. Yani 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanacaktı arkadaşlar. Evet, ekinoks ve gündönümü nedir? Hemen bakalım. Ekinoks arkadaşlar gece ile gündüzün birbirine eşit olması durumunda biz ekinoks diyoruz. Yılda iki kez tekrarlanıyor. Bunlar hangi tarihler? 21 Mart ve 23 Eylül tarihleri arkadaşlar. 21 Mart ve 23 Eylül'de dünyanın neresine giderseniz gidin arkadaşlar her yerde 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanır. Bakın az önce ne dedik? Eksen eğikliği olmasaydı arkadaşlar gece gündüzün süreleri birbirini ne yapmayacaktı? Değişmeyecekti. Yani her zaman ekinoks durumu olurdu. Ama şu an eksen eğikliği olduğundan dolayı gece ve gündüzün süreleri sürekli değişiyor arkadaşlar.
Evet, gündönümü nedir? Gündönümü gece ile gündüzün kısalmaya veya uzamaya başladığı tarihe biz gündönümü diyoruz. Yılda iki kez tekrarlanıyor arkadaşlar. Hangi tarihler bunlar? 21 Aralık ve 21 Haziran tarihi. Bakın ülkemizde arkadaşlar Kuzey Yarımküre'de 21 Haziran'a kadar arkadaşlar gündüzler uzuyor. Uzuyor, uzuyor, uzuyor ve en uzun tarih ne zaman arkadaşlar bizim için? 21 Haziran tarihi. Bir şey en uzunsa daha fazla uzayamayacağı için arkadaşlar 21 Haziran'dan sonra gündüzler ne yapmaya başlıyor arkadaşlar? Kısalmaya başlıyor. Ne zamana kadar? 21 Aralık'a kadar arkadaşlar gündüzler bizim için kısalmış oluyor. En kısa gündüz yani en uzun gece de bizim için ne zaman arkadaşlar? 21 Aralık tarihi. Evet, devam ediyorum. Ekinoks tarihinde arkadaşlar dünyanın her yerinde ne demiştik? Gece ve gündüz saatleri birbirine eşit oluyor. Evet, yengeç ve oğlak dönencesi nedir peki arkadaşlar? Yengeç dönencesi güneş ışınlarının arkadaşlar öğle vakti kuzey yarımküreye dik olarak geldiği enleme biz yengeç dönencesi diyoruz. Hangi tarihte? Bakın 21 Haziran tarihinde. Yani 21 Haziran tarihinde arkadaşlar kuzey yarımküreye işte şu enlem arkadaşlar güneş ışınları dik açıyla gelmiş oluyor. Peki oğlak dönencesi nedir arkadaşlar? Oğlak dönencesi de 21 Aralık tarihinde güneş ışınlarının öğle vakti güney yarımküreye dik geldiği enlemede biz oğlak dönencesi diyoruz. Peki sorularda geldi. Hocam ben karıştırıyorum yengeç dönencesi ile oğlak dönencesi dediniz arkadaşlar. O zaman ne yapacaksınız? Aklınıza bir oğlağın üstündeki yengeç gelsin arkadaşlar. Sanki bir oğlağın üstüne yengeç düşmüş, oğlak yolda giderken üstüne yengeç düşmüş gibi düşünebilirsiniz. Oğlak altta, yengeç üstte arkadaşlar. O yüzden bakın yengeç kuzey yarımkürede, oğlak nerede arkadaşlar? Güney yarımkürede. Devam ediyorum. Evet, oğlak dönencesinde peki neler meydana geliyor? 21 Aralık tarihinde arkadaşlar güney yarımkürede en uzun gündüz, en kısa gece meydana geliyor. Kuzey yarımkürede ise arkadaşlar en uzun gece, en kısa gündüz meydana geliyor. Ve bu tarihten sonra artık güney yarımkürede gündüzler kısalmaya başlıyor. Neden bu tarihten sonra kısalıyor? Çünkü onun için en uzun gündüz 21 Aralık tarihi. Daha fazla uzayamayacağı için arkadaşlar güney yarımkürede gündüzler ne yapmaya başlıyor? Kısalmaya başlıyor ve geceler uzamaya başlıyor. Kuzey yarımkürede ise artık arkadaşlar geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlıyor. Ve güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede ise arkadaşlar kış mevsimi yaşanmış oluyor.
Peki yengeç dönencesine gelecek olursak, peki yengeç dönencesinde neler meydana geliyor arkadaşlar? 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi, Güney Yarımküre'de ise arkadaşlar kış mevsimi yaşanmaya başlıyor. Ayrıca Kuzey Yarımküre'de gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlıyor. Güney Yarımküre'de ise arkadaşlar bizim tam tersimiz, yani geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlıyor arkadaşlar. Bunun sebebini de daha önce söylemiştim. Bakın 21 Haziran'da bizim için en uzun gündüz. Daha fazla uzayamayacağı için arkadaşlar 21 Haziran tarihinden sonra gündüzler bizim için arkadaşlar kısalmaya başlıyor. Evet. Bakın burada mevsimlerimiz var arkadaşlar. Kuzey Yarımküre'de 21 Aralık tarihinde arkadaşlar hangi mevsim yaşanıyor? Tabii ki de kış mevsimi. Ama Güney Yarımküre'de 21 Aralık tarihinde bakacak olursanız bakın yaz mevsimi yaşanıyor. Kuzey Yarımküre'de 21 Mart'ta ilkbahar ama 21 Mart'a gelecek olursak Güney Yarımküre'de bakın sonbahar yaşanmış oluyor arkadaşlar. Yaz mevsimi bizim için 21 Haziran ama arkadaşlar onlar için 21 Haziran'da bakın gördüğünüz gibi kış mevsimi yaşanmış. Kuzey Yarımküre'de 23 Eylül'de bakın sonbahar, onlar için 23 Eylül ilkbahar. Bizim için hangi mevsim yaşanıyorsa, yani Kuzey Yarımküre için hangi mevsim yaşanıyorsa arkadaşlar onlar için tam tersi. Yani biz ilkbahar yaşıyorsak onlar şu an sonbahar yaşıyor. Biz sonbahar yaşıyorsak onlar ilkbahar yaşıyor. Biz yaz mevsimindeysek onlar kış. Biz kıştaysak arkadaşlar onlar da yaz mevsiminde. 2019 LGS sorusuna bakalım hemen. Şekillerde dünyanın güneş etrafında dolanırken oluşan iki farklı konumu, tabloda ise yarım kürelerde oldukları belirtilmeyen eş yükseltilerdeki K ve L şehirlerinin Ocak ve Temmuz aylarındaki sıcaklık ortalamaları bakın verilmiş arkadaşlar. Şimdi bizim bir güneş apartmanımız vardı hatırlayacak olursanız ve güneş apartmanındaki üst komşumuz kimdi? 21 Mart. 21 Mart'tan 3 ay sonra kim taşınmıştı arkadaşlar? 21 Haziran taşınmıştı. Bakın yani sol taraftaki komşum kim? 21 Haziran. Alt komşum arkadaşlar kimdi? 23 Eylül'dü. 3 ay sonra 23 Eylül taşınmıştı. Ve 3 ay sonra arkadaşlar kim taşınmıştı? 21 Aralık. Bunları öğrendikten sonra şu an için benim 21 Mart ve 23 Eylül'e ihtiyacım olmadığı için onları siliyorum arkadaşlar. Evet. Yani şu şekilde bakın sol taraftaki komşum 21 Haziran'da, sağ taraftaki komşum arkadaşlar 21 Aralık'tı. Bunu ne yapmıyorduk arkadaşlar? Unutmuyorduk.
Burada K ve L'nin arkadaşlar sıcaklık ortalaması verilmiş. Sıcaklık ortalaması verildiğine göre biz şehirlerin nerede, yani hangi bölgede olduğunu, güney yarımkürede mi kuzey yarımkürede olduğunu bulacağız arkadaşlar. Bakalım Ocak ayında -6 derece, Temmuz ayında 21 derece. Ocak'ta -6, Temmuz'da 21 bizim için çok normal arkadaşlar. Çünkü kuzey yarımkürede de Ocak'ta -6 görmek, Temmuz'da 21 derece görmek çok normal. Demek ki K şehri hangi bölgede arkadaşlar? Kuzey yarımkürede yer almış oluyor. Hemen L'ye bakalım. L'nin Ocak'ta sıcaklığı arkadaşlar 23 derece, Temmuz'da -4. Ocak'ta 23 derece ve Temmuz'da -4 görmek kuzey yarımküredeki bir bölgede göremezsiniz arkadaşlar. O zaman L hangi bölgede diyeceğim? L kesinlikle güney yarımkürede yer almış oluyor. Buna göre tablodaki verilerden ve dünyanın konumlarından yararlanarak K ve L şehirleriyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Birinci konumdayken L şehrinde yaz mevsimi yaşanır demiş. Bakın birinci konum 21 Haziran konumu. L şehri neredeydi? Güney yarımkürede. 21 Haziran'da Güney yarımküre için hangi mevsim arkadaşlar? Tabii ki de onun için kış mevsimi. O yüzden burada yaz dediği için A seçeneğini eliyorum. Hemen B seçeneğine bakıyorum. İkinci konumdayken K şehrinde kış mevsimi yaşanır. İkinci konumda 21 Aralık arkadaşlar. 21 Aralık'ta K şehri için K neredeydi? Kuzey yarımkürede. Evet, Kuzey yarımkürede bulunan biri için 21 Aralık tarihi kış mevsimidir. B seçeneğimiz tabii ki doğru arkadaşlar. C ve D'ye bakalım. Birinci konumdayken L şehri güneş ışınlarını K şehrine göre daha dik açıyla alır demiş. Bakın birinci konum 21 Haziran konumu. Güney yarımkürede bulunan L şehri arkadaşlar kış mevsimi yaşadığından dolayı daha dik bir açıyla almaz. C seçeneğini eledim. İkinci konumdayken K şehri güneş ışınlarını L şehrinden daha dik açıyla alır demiş. Bakın K şehri için 21 Aralık tarihi arkadaşlar kış mevsimi. O yüzden daha dik açıyla almaz arkadaşlar. Daha eğik bir açıyla alır. D seçeneğini de eledim. Cevabımız arkadaşlar B seçeneği. Evet, 2020 LGS sorusuna bakıyorum. Yere dik olarak duran bir cismin gölge boyu bir yıl boyunca belirli aralıklarla ölçülerek şekildeki grafik elde ediliyor. Dünyanın güneşe olan konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olursa Mart ve Haziran ayları arasında geçen sürede gölge boyu değişimi grafikteki gibi olur demiş. Bakın Aralık'ta gölge boyu artmış ve Haziran'da azalmış, tekrar Aralık'ta artmış. Arkadaşlar güneş ışınları dik ve dike yakın bir açıyla geldiği zaman gölge boyunuz kısalır. Daha eğik bir açıyla aldığı zaman arkadaşlar güneş ışınları daha eğik bir açıyla geldiği zaman gölge boyunuz uzar. Bakın burada Aralık ayında gölge boyu uzamış. Demek ki daha eğik bir açıyla, daha küçük bir açıyla geliyor. Ama Haziran'da kısalmış. Demek ki daha dik bir açıyla geliyor.
Ve tekrar Aralık'ta uzamış arkadaşlar. Demek ki bu cisim hangi bölgede yer almış oluyor arkadaşlar? Kuzey yarımkürede yer almış oluyor. Evet, bunu öğrendikten sonra bakın seçenekler şimdi size çok kolay gelecek arkadaşlar. Ne demiştik? Üst komşumuz kimdi bizim? Tabii ki arkadaşlar 21 Mart'tı. Sol taraftaki komşumuz kimdi arkadaşlar? 21 Haziran'dı. Burada da zaten kuzey yarımkürede bulunan bir bölgeyi göstermiş muhtemelen. O yüzden de cevabımız arkadaşlar A seçeneği. Evet, bir diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Dünya 21 Aralık tarihindeki konumundayken ekvatora eşit uzaklıkta ve deniz seviyesinde bulunan iki şehrin konumu şekil üzerinde numaralandırılarak verilmiş. Buna göre bu şehirlerdeki birim yüzeye güneş ışınları ile aktarılan enerji miktarları aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru verilmiş diyor. Bakın birinci bölgemiz arkadaşlar nerede yer almış oluyor? Ekvatorun üstünde olduğundan dolayı birinci bölgemiz kuzey yarımkürede yer alıyor. İkinci bölgemiz ise arkadaşlar güney yarımkürede yer almış oluyor. 21 Aralık tarihini kendisi vermiş ama vermeseydi bile arkadaşlar güneşin bakın sağ tarafında yer aldığından dolayı zaten burası 21 Aralık tarihi olduğunu siz zaten biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kuzey yarımküreye güneş ışınları 21 Aralık tarihinde daha eğik bir açıyla geliyor. Güney yarımküre ise arkadaşlar hatırlayacak olursanız daha dik bir açıyla geliyordu. O yüzden daha dik bir açıyla geldiği zaman birim yüzeye aktarılan enerji miktarı tabii ki daha fazla oluyor. O yüzden birincinin enerji miktarı daha az olacak. İkincinin ise arkadaşlar enerji miktarı daha fazla olacak. Çünkü dik ve dike yakın geldiği zaman enerji miktarı daha fazla, daha eğik açıyla geldiği zaman ise arkadaşlar enerji miktarı daha azdır. O yüzden de cevabımız A seçeneği olacak.
Evet, iklim konusundan devam ediyorum arkadaşlar. İklim, dünyanın herhangi bir bölgesinde uzun yıllar boyunca gözlemlenen tüm hava olaylarının ortalama veri sonuçlarına biz iklim demiş oluyoruz. İklimi inceleyen bilim dalına arkadaşlar biz klimatoloji diyoruz. Yani iklim bilimi diyoruz. İklim bilimiyle uğraşan bilim insanı ise arkadaşlar biz klimatolog demiş oluyoruz. Peki hava olayı nedir? Hava olayı arkadaşlar belirli bir alanda ve belirli kısa süre içerisinde etkili olan hava şartlarını biz hava olayı demiş oluyoruz. Hava olayı ile ilgilenen bilim dalına biz meteoroloji diyoruz ve meteoroloji bilimiyle uğraşan bilim insanı ise arkadaşlar meteorolog diyoruz. Havamız arkadaşlar, havada kar var, Veya dolu var veya havamız sisli veya yağmurlu arkadaşlar, kapalı hava, açık güneşli hava arkadaşlar. Bunların hepsi hava olaylarının alanına girmiş oluyor arkadaşlar. Evet, alçak basınç ve yüksek basınç sorularda bu ünitenin en çok zorlandığınız konularından bir tanesi arkadaşlar ve şimdi size çok kolay bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Nedir alçak basınç ve yüksek basınç? Arkadaşlar hava eğer sıcaksa, sıcak hava arkadaşlar ne yapar? Havanın yoğunluğu, sıcak havanın bulunduğu ortamda havanın yoğunluğu daha azdır. Havanın yoğunluğu daha az olduğu için arkadaşlar ısınan hava her zaman ne yapar? Bakın görmüş olduğunuz gibi yukarı doğru çıkar. Ve burada arkadaşlar yukarı doğru çıktığı için daha çok bulutlu hava meydana gelir. Bakın gördüğünüz gibi ve burada ne olmuş? Yağmur yağmaya başlamış. Demek ki bakın ısınan hava yukarı doğru çıktığı için, peki neden? Hava sıcak olduğu için hava ne yapıyor? Havanın yoğunluğu azalıyor ve yoğunluğu az olduğu için arkadaşlar nereye doğru çıkıyor? Bakın görmüş olduğunuz gibi yukarı doğru, yukarı doğru bakın çıkmış oluyor. Isınan hava bakın gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkıyor ve burada neyi meydana getirmiş arkadaşlar? Bulutları meydana getirmiş. Demek ki arkadaşlar alçak basınçta hava olayları daha fazla meydana gelir. Hava olayları neden? Isınan hava yukarı çıktı ve bulutlu bir havayı oluşturdu. Bulutlu bir havayı oluşturduğu için de yağışlar meydana geldi ve hava olayları daha fazla oldu. Peki arkadaşlar yüksek basınç nasıl meydana geliyor? Hava eğer soğuksa, soğuk havanın olduğu ortamlarda arkadaşlar havanın yoğunluğu daha fazladır. Hava yoğunluğu daha fazla olduğu için hava ne yapar? Aşağı doğru iner arkadaşlar ve yüksek basınç meydana gelir. Demek ki bakın yukarı doğru çıkıyorsa bakın alçak basınç, aşağı doğru iniyorsa arkadaşlar yüksek basınç. Bir de unutmayın rüzgar nasıl meydana geliyor? Rüzgar arkadaşlar her zaman yatay yönde meydana gelen hava hareketidir. Peki ne taraftan ne tarafa doğru arkadaşlar? Her zaman yüksek basınçtan her zaman alçak basıncın olduğu yöne doğru hareket eder. Bunu unutmuyorum. Her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket eder. Yatay yöndeki hava hareketine de biz rüzgar demiş oluyoruz. Bir daha tekrar edelim. Isınan hava arkadaşlar yükselir. Bakın şu şekilde bir şekil oluşturur ve burada hava olayları daha fazla meydana gelir arkadaşlar. Soğuk havada havanın yoğunluğu soğuk olduğu zaman havanın yoğunluğu artar ve aşağı doğru iner arkadaşlar ve bu şekilde yüksek basıncı
meydana getirir. Evet, şimdi çalışma sorumuza bakalım arkadaşlar. Kocaeli ilinin Yasin koyu renkli cisimler açık renkli cisimlere göre ışığı daha fazla soğurur bilgisini kullanarak bir güneş kulesi hazırlamaya karar veriyor ve hazırladığı kuleyi aşağıdaki gibi iki kitabın arasında alttan hava alabilecek şekilde yerleştirerek güneşe koyuyor arkadaşlar ve bir süre sonra pervanenin döndüğünü gözlemliyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu siyah renkli bir cisim ve diğerleri biraz daha açık renkte. Siyah cisimler yani koyu renkli cisimler ışığı daha fazla soğurduğu için bu daha sıcak olacak arkadaşlar ve burası daha soğuk olacak. Neden? Çünkü bunlar arkadaşlar ışığı ne yapıyor? Yansıtmış oluyor. Yasin'in hazırladığı güneş kulesi ile ilgili hangisi söylenemez? Eğer bir yerde sıcak hava varsa arkadaşlar burası her zaman alçak basınç, alçak basınç, sıcak havanın olduğu her yer alçak basınç, soğuk havanın olduğu yer ise arkadaşlar her zaman yüksek, yüksek basınç. Şimdi hangisi söylenemez dediği için bakalım arkadaşlar. Düşey yönlü hava akımının oluşumuna örnek olarak verilebilir. Evet, düşey yönlü bir hava akımı var. Neden? Çünkü basınç yani rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket edecek. O yüzden düşey yönlü bir hava hareketi var. O yüzden A seçeneğimiz doğru. Hemen B seçeneğine bakıyorum. Silindirin ışığı soğuması ile kulenin alt ve iç kısımlarında basınç farkı oluşur. Doğru arkadaşlar. Alt kısımları daha soğuk ve iç kısmı daha sıcak olduğu için bir basınç farkı, yani alçak ve yüksek basınçtan dolayı bir basınç farkı meydana gelecek. Silindirin altında alçak basınç alanı, içinde ise yüksek basınç alanı oluşur demiş arkadaşlar. Kesinlikle doğru değil. Neden? Çünkü burası daha soğuk olduğu için arkadaşlar yüksek basınç alanı olacak aşağıda. Burası daha sıcak olduğu için alçak basınç olacak. O yüzden C seçeneğimiz yanlış. Hemen D'ye de bakalım. Silindirin altından giren soğuk hava ısınarak yükselir ve pervanenin dönmesini sağlar. Evet, soğuk hava arkadaşlar yükseliyor. Yukarı doğru ne yapıyor? Isınarak yükselmiş oluyor arkadaşlar ve pervanenin dönmesini sağlamış oluyor. Cevabımız C seçeneği. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Mevsimler ve iklim sona erdi. Bol bol soru çözelim. Eğer kanalımı takip etmiyorsanız, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.